Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ve ben videoya girmeden önce birazcık kasıldım. Birazcık. Buraya full geçtim ve buraya geldim. Ama birazcık. Birazcık. Ve oyun bana hediye olarak böyle bir tane Rico'nun kostümünü verdi. Bölüm sonu Rico. Evet. Bir tane maç atacağım Rico'yla. Rico'nun bu kostümüyle. Bu arada abonelikten çıkmışsınız, ayıp. O kadar emek veriyor sizin için. 63 aboneydik, 62'ye düşmüşüz. Neyse. Hadi bakalım. Aha. Hank, ne haber? Ha, ne haber? Hank. Hank öldü. Hank neredesin? Hop. Ha. Ben de buradan gidiyorum. Bana niye atıyorsun lan ultini? Tamam. Ama öldürdüm. Bu arada buraya kadar izleyenler like atarsa sevinirim. Abonelikten çıkmışlar. Hayır, hayır. 3000 canım gitti. Öldüm. Oğlum canın yüksek olsaydı bari niye Barley alıyorsun? Barley canı en düşük olan karakter. Hadi. Evet. Öldürürsün onu, evet. Hank kaldı. Hank'ten kaç. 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 Tek atar. Öldük. Öldü öldü. Evet. Gidiyorum. Lan AFK niye duruyorsunuz? Heh. Hayır. Lan niye hep benim üstümde patlatıyorsun onu? Heh, tamam tamam tamam. Öldürdüm. Selam. Gelme lan. Galiba Can İnce abonelikten çıktı. Ben de ondan abonelikten çıkarım, hiç umurumda olmaz. Hop öl lan hadi. Tamam öldü. Ezvin. Eğlenceli. Yalnız kostüm şekil he. Kostümüm şekil, önümden çekil baba. Aha hadi. Destansı ya. Destansı niye veriyorsun oğlum? Destansı da hiçbir şey yok. Neyse şimdi en iyi oynadığım karakteri seçeceğim. 15. Evet.
İki kere kaybetmiştim ben bu karakterle. Hadi bakalım. Oy, bizim takım full şey. Tamam o zaman yendik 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 net. Net yendik. Hatta dur bir dakika, ben çıkmayayım. Lan oyundan çıktım. Oyundan çıktım. Oyundan çıktım yanlışlıkla ama ya. Oyundan çıktım yanlışlıkla. Bana ne? Hile var. Hile yaptı oyun, bana ne? Ama kazandık. Sadece ben öldüm, o da oyundan çıktığım için. Gelsenize. Hayırdır lan sen? Evet. Ezbin. Eğlenceli. İyi kupa kasacağız he bugün. İyi kasılacağız bugün. Bir 6000 kupaya gelmek istiyorum bugün ama o birazcık zor gibi. Evet. Bu arada Prolar Kulübü'ne katılmayı unutmayın. Evet. Can çıktı kesin, ben de senden abonelikten çıkacağım Can, söyleyeyim. Aha bittik. Adamda elmas şey altın şey var. Elmas şey altın şey. Burada bekleyin kral, çıkmayın. Ya Leon gitti. Leon nasıl ölmedin? Kaç, dur bir dakika. Hayır lan öleceğim. Çok kötü oynadım, bunu söyleyeyim. Evet yenersin onu. Kaç, oradaki çalıya gir, şu çalıya gir. Girme girme, vazgeçtim, girme. Öldün öldün, yok. Bu turun bitişi yok, evet. Gidelim. Ama iyi oynayın lan bu sefer. Şu çalıya atlayacağım şimdi. Ultim doldu. Selam. Hayır. Lan şunu öldür. Heh. Tamam. Kaç. Ultim boşa gitti. Hayır. Öldürürsün onları. Hadi. 8 bit hadi. 8 bit yaparsın. 8 bit yaparsın. Hadi. Niye orada saklanıyorsun oğlum? Gözüküyorsun. Evet. Kendini öldüreceksin şimdi. Muhteşem oyuncumuz.
Devam. Oha, -4 kupaydım lan. Neyse, knockout oynamayacağım ben. Şunları açalım. Hatta bunu oynayayım. Spike'la gireceğim ama. Spike. Spike. Seçildi. Hadi lan Marek. Marek. Hadi. Marek. Marek. Evet. Hadi bakalım. Kim kimi yeniyor göreceğiz. Frank biraz sıkıntıymış. Frank biraz sıkıntı. Frank bayağı sıkıntı. Oha, 13.500 canı var adamın. Öldürür bu beni. 13.500 can ne lan? 12.600 canı var oğlum. Benim niye 5000 canım var? Gel lan buraya. Lan bunlar çok güçlü. Gel lan hadi. Ha, hayır gelme sen gelme. Ha, gelebilirsin. Hayır, ultiyi boşa atıyorum hep. Gelme. Hayır, canım çok az. Onların yıldızı bizden fazla olabilir ama bizde mavi elmas var. Artık yok. Oğlum adamların canı zaten Frank'ten fazla. Öldürün lan şunu. Lan nasıl? Ne ara 20 oldunuz? Eksi 37 oha. Ödül avı vermeyin. Ödül avını sevmiyorum ben. Neyse güzel oynadım. Daryl. Hatta bul. Bul. Bull'la iyi oynarım. Bu arada Brawl Stars'a her gün güncelleme geliyor he. Brawl Stars her gün güncelleme geliyor. O ne oğlum, niye direkt açtın onu? Hop. Hayır dur dur dur. Şuraya gel. Selam. Oh, oh. Ay. Canım çok azaldı. Gel. Hayır lan. Çok bunu oynuyorum ben oğlum. Bana ne oluyor lan?
Gelmeyin. Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Gelin lan şimdi adamsanız hadi. Evet Spike. Aferin Spike. Ben yokum. Oo lan canım çok az. Tamam kaçtım. <laughs> Gelmeyin. Benim canım çok az değil artık. Yes. Kazandık. 111 kişiye geldi. Evet. Son bir tur daha. Hatta çık. Hayır çık çık. Hayır gene çık. Ne yapıyorsun oğlum? Beşiktaş mı? Herkes niye Beşiktaşlı oğlum? Daryl. Niye Rico seçiyorsun? Rico ne? Dık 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 dık. Oğlum herkes Beşiktaş lan. Beşiktaş, BJK, Kuzi. Hadi oğlum. Edgar tamam. Edgar iyidir. Edgar iyidir. Kazandık. Bence kazandık. Edgar iyidir. Beşiktaş'ta sadece şey yok. Hop. Beşiktaşlara da saygım var ama. Alın lan şunu. Ben şurada duracağım. Birisi geldiği an öldüreceğim. Yaklaşın lan hadi. Adamsanız yaklaşın. Hayır, hayırdır lan? Hayır. Oy, dur. Tamam. Şunu da al. Ay çok fazla sıkıştım şu anda. Gel lan buraya. Onun, sen hayırdır alıyorsun onu. Ne? Öldüm, hayır. Edgar ne yapıyorsun? Dur bir dakika, dur bir dakika. Öldürün şunu, öldürün şunu. Ha, oha adam çok çok fazla vuruyor lan. Aa tamam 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 aldık. Adam hiper şarjı açtı çünkü. Lan nasıl öldün hiper şarjıyla? Hiper şarjıyla öldü adam. Neredesiniz lan? Hayır öldürün. Lan niye öyle yapıyor acaba? Biz kaybettik. Eksi 71 yedim.
Düzgün bir tane görev yapacağım. Miko olur Miko. Hatta Miko lan Miko. Miko! Şunu al ve başka bir tane şey oynayacağım ben. Sevmiyorum artık onu. 500 kere kaybettik lan. Hem de arda arda. Oha lan ne oluyor birader? Al şunu. Hop tamam. Bir vuruşluk canı kaldı. Tamam aldım. Al lan şunu hadi. Hop. Hop. Lan. Boşa gitti şey. Hop bir daha. Tamam. Sakın kimse bunu almaya gelmesin. Zıplayınca çalıdan çıkıyormuşum ama ben ya. Frank! Frank kaç! Frank şunu al kaç. Nasıl yendin lan onu? Oha adam çok vuruyor. Selam. Bekle bekle bekle. Hayır hayır hadi lan. Süre yüzünden kaybettim. Neyse 3. oldum. 6 kupa da iyidir. Kupa kaybetmekten iyidir. Efsanevi hadi karakter karakter hadi. Oğlum bu ne lan? Eskiden bedavaydı bu. Bu ne oğlum? Bedava olduğu zamanları hatırlıyorum. Bedavaydı oğlum bu 2 yıl önce ya. Çok kötü geldi. Hadi. Lan bu nasıl bir tane harita? Pardon abiler ben bir şey demedim. Adamın elmas şeyi var. Neyse al şunları. He, bana kimse vuramaz ki. Hayır lan! Öyle vurulmuyordu eskiden. Şu şeyliği öldürün kral, çok sinir oldum ona. Neyse hadi. Bir tur daha hayır şey olmuş neyse. Brawl Stars'ın şeyi olmuş. Birazdan video bitecek ama çok kötü oynadım bu turda. Benim Brawl Stars oynayışım gitmiş lan. Tamam tamam en iyisiyim en iyisiyim. Hop. Şunu al. Oğlum adamın şeyi çok yavaş doluyor. Mermisi çok yavaş doluyor. Daryl öldürür beni. Daryl'dan kaç. Nita'dan da kaç. Nita da öldürür. Ben yokum.
Selam. Ezvin <laughs> kolaydı. Bir insan niye bu haritada Mortis alır ya? Ben yokum. <laughs> Daryl'ı kontrol edeceğim. Lan nasıl? Ultiye basmıştım tam ya. Neyse dur. Rütbe atlattım. Tamam ye. İyi turdu bu. Hadi gene efsanevi. Yok. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.